Arkadaşlar merhaba, Koptu Geliyor kanalından herkese selamlar, sevgiler. 26 Ocak 2022 Antalya yarış programının analizleriyle sizlerle birlikteyiz. Çalışmalarımızı yaptık arkadaşlar. Çok fazla detaya girmeden tahminlerimi çıkardığım safkanları sizlere aktaracağım. Ondan önce lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olup beğen butonuna da basarsanız memnun oluruz. Evet, ilk ayak handikap 14 1 yaş 4 yaşlı Arapların 1400 metre kum pist yarışına ev sahipliği yapacak Antalya. Burada bizde çıkan ilk safkan 3 numaralı Akdeniz, ona rakip gördüğümüz 1 numaralı Defneli arkadaşlar. İlk ayaktaki sıralamamız 3 ve 1. İkinci ayak handikap 16 bir yarış 5 ve yukarı Arapların 1400 metre kum pist yarışı. Burada arkadaşlar 2 numaralı Biceroğlu çok şanslı bir safkan. İlk isim 4 numaralı Siverekan ve daha sonra 6 numaralı Başaydın. Sıralamamız 2, 4 ve 6 şeklinde. Üçüncü ayak handikap 15 dişilere mahsus bir yarış 4 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre kum pist yarışı. Arkadaşlar burada 1 numaralı Kar Tanesi ve daha sonra 2 numaralı Ostrava çıkan isimler, daha sonra eksik koşması halinde 3 numaralı Patriot of Lady devreye girebilir. Sıralamamız 1-2-3. Geldik 4. aya, handikap 15 dişilere mahsus bir yarış 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum pist yarışı olarak yapılacak. Burada son yarışını Antalya'da çok rahat kazanan 1 numaralı Bali Kızı'nın beyaz bayrak ayna yaparak tekrar kazanacağına inanıyor. Banko olarak öneriyoruz Bali Kızı Banko. Geçiyoruz 5. aya. 5. ayak şartlı 4-4 ve yukarı İngilizlerin 2200 metre kum pist yarışı. Burada arkadaşlar 2 numaralı April One ilk isim, 4 numaralı Rotovator ikinci şans verdiğimiz isim, 5 numaralı Mourinho 3. şans verdiğimiz isim arkadaşlar. Sıralamamız 2, 4 ve 5 şeklinde. Geçiyoruz altılı ganyanın 6. ve son ayağına, meydan dişilere mahsus yarışı olarak gerçekleştirilecek 4 yaşlı Arapların 1400 metre kum pist yarışı. 2 numaralı Anadolu İncisi muhtemelen AGF'nin ilk atı çıkacak. Rakip gördüğümüz isim 1 numaralı Akkuş Kızı, daha sonra 3 numaralı Anıltay. Son ayaktaki sıralamamız 2-1-3 şeklinde oluşmuş oldu. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olup beğen butonuna basarak bizlere destek verirseniz seviniriz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.